Ee, o zaman skip atıp şey Mona Lisa'ya geçiyoruz. Let's go. Yo yo Türkiye, sıkıntı yok.
Havasına, suyuna,
Havasına, suyuna,
Suyuna,
taşına,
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 toprağına,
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 bin can
bin can feda.
can
bin can
feda bir tek
feda bir tek
feda bir tek
dostuma.
dostuma.
Her
Her
dostuma.
köşesi
köşesi
Her köşesi
cennetin
cennetin,
cennetin,
ezilir yanar için,
yanar
her
bir başkadır benim
bir başkadır benim.
başkadır benim memleketim.
memleketim.
Hanımlar baş tacı, abilerimize saygı duyulacak. Şako mainler. Anladınız.
Chat'te Shaco Main oynayan var mı ya? <coughs>
Yediniz lan. Hayır.
Sikerim seni seni. Bak. Ciao. Kanka ne oluyor ya?
Barış acaba iki bin yirmi üç almasa mıydık Barış ya?
Bu çocuk ne yapıyor ya?
iki bin yirmi ikide bir yerde sıkışıp kalsa mıydı bu çocuk acaba ya? Aa sen gördün mü lan Adana iki bin yirmi dörde girmiş.
Lan gördüm onu lan, iki bin yirmi dört yazmışlar, iki bin yirmi üç siktir etmişler.
Oğlum Adana yine her zamanki gibi bir sene ileride, dünyanın da ilerisinde amına koyayım.
Helal olsun, öndeler amına koyayım.
Helal olsun.
Bak ne Aslı Berensu ne yazdı? <laughs> Barış bence boş ver.
Aslı değil, asil. Aa Aslı'ymış.
As Aslı amına koyayım.
Orospu benim niye gözümü bozdu abi?
<laughs> Aslı amına koyayım. Bence katılıyorum. Artı bir.
Kardeş benim şu yarrağı bir al lan. Lan yapma oğlum lan.
Komutanım. Amiral battı.
Bana ne dedi biliyor musun? Ben dedi kelebek olsaydım eğer. Ama konuşamıyorum da. Kendi olduğumu da söyleyemiyorum. Benim dedi kelebek olduğumu anlar mıydın? Yine de beni sever miydin dedi. Kokundan dedim o kelebek olduğunu anlardım dedim. Ya.
<clears throat>
Nezaketsiz göt anahtarsız açılır.
O nasıl bir söz ya? Nezaket, neza, nezaketli göt nasıl oluyor?
Demek lan? Nezaket şey değil mi, değil mi? İncelik. Değil mi? Ben yanlış biliyorum.
Bakalım kelime anlamı. Senin yüzünden bütün her şeyi unuttuğumuz için nezaket, ne demek?
Nezaket. Başka aynen. Onun kim
İncelikli ve saygılı davranma. Helal olsun lan. İlk defa bir tane kelimeyi doğru anlamıyla kullandın ama.
Vay <laughs> Vay
Helal olsun.
Helal olsun. Kanka yani o ne demek ki? Nezaketli göt, nezaketsiz. Ne sikmeye benzer?
Anahtarsız açılır. Nezaketsiz göt anahtarsız açılır.
Ben bunu bir şarkımda kullanayım.
Güzelmiş.
Anam bebeği kurtaralım. Sakın Eray'ı izleme, tamam mı çocuğun büyüyünce? Hadi bakalım.
Bu, bu mu? Ma- mantık bu mu programda? Mantık bu mu? Kalkıp
I can't, I can't.
No, it's yellow.
Bro, bak. Listen to me. I can't push it because
It's not you, it's yellow. I told yellow to stay long.
Okay.
What if they have smoke? Then
Say the color, say the color.
What if they have smoke?
Sen kimcisin Elraenn? Ben.
Senin ananın amını sikerim. Bak sen beni ezemedin. Sen bir orospu çocuğusun. Sen yeteneksizsin. Onu, onu söz ananı sikerim seni.
Ya Allah!
Yanlış hatırlamıyorsam dün dedik ki yarın maç açmayız.
Ya yarraydık ya.
Maç var.
Yarın maç açmayız mı?
Hayır, yarın var, maç açmayız. Ee,
Bu küçükse
Şimdi bir dakika. Bu haksızlık. Eşit bir savaş değil.
Ya arkada niye Mozart'ın dokuzuncu senfonisi çalıyor ya? Allah Allah.
Telifsiz.
<laughs> Ondan mı koydum? Anlamadım ki.
Telifsiz amına koyayım. Bas geç yani, ne olacak, devam.
Sizde de hiç yok. Allah Allah, biz bir şey diyoruz mu?
Bakü'ye ne oldu amına koyayım? Bakü değil miydi oğlum bu Azerbaycan'ın başkenti? Furkan seni ben beynini sik. Bakü ülke olan. Ya Burak bak beynimi yakmayın. Sikeceğim belanızı Furkan da senin de. Ha. Adam yazdı Kuba Kuba. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama Kuba yazdı. Dayı biz niye ülkeleri konuşuyoruz?
Kuba.
Mallar çünkü. Kuba. Hızlı ve öfkeli Küba diye ülkede yarış yapıyor. Lan çünkü Küba diye ülke var. Mal. Küba diye ülke var çünkü.
Üstümüz baş...
Bu Bu ne ya? Bu nasıl bir görüntü ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl orantısız bir göbek amına koyayım ya.
Kanka,
Bir şu sallanma şekline bir bakar mısın?
Bir dakika.
Oğlum Order'ın memesi niye koltuk altında amına koyayım ya?
Bu ne?
Bir memenin sallandığı yere baksana soldaki.
Kanka bu ne ya? Bu ne ya?
Bu nasıl iğrenç bir görüntü ya?
<laughs> Mutant amına koyayım var mı? Mutant. Tamam. Dur sesi kapat.
Üstümüz başımız hep yırtıldı ya.
Ölmüş. Bırak ölsün lan, tek biz olalım Spiderman. Bırak ölsün.
Çilesiz bir olmadı gitti.
Ah lan!
Ah lan!
Basitçe anlatayım. Hızlıyken çok sola kırarsan kendini sağa giderken bulursun.
Ha, tabii ya, çok mantıklı doğrusu. Sola gitmek için sağa kır.
Ana. Evet.
Oğlum bir de o kadar şeyle baksana yüzümüz, yüzündeki gülümseme bak. Amına koyayım bu ne ya?
Bu çocuk niye bu kadar mutlu oğlum ya? Bu acaba order fonlanıyor mu lan?
<laughs> Allah Allah. Olabilir orada.
Bak sıkıştı dara, acımak yok, hepsini tara. Kupa kızına vurun, bacak kızını kozal. Mona Lisa'nın fırça darbesinden poz al. doksan beş fuar basma ne İzmir Lozan. Yener çevik sokak kafası yeni nesil Lozan. Sokak gece boza gibi de kaynar. Toplardım bozukları gidip blokta oynar. Arılar sokmadan önce balla gözünü boyar. Burada çocuklar hep tırnak boyar.
Güzel. Fıstık eline sağlık.